Merhabalar, Neptün Astroloji'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün 15 Mart 2023 günlerden çarşamba. Saat 8 itibariyle Ankara merkezli olarak açmış olduğum gün haritasını sizler için analiz edeceğim. Evet, bugün yine Koç burcuyla güne başlıyoruz. Ben müsaadenizle buradan haritaya bakacağım. Göz teması kuramayacağım. O yüzden de hepinizden şimdiden özür dilerim. Evet, haritayı açtığımızda bugün yine Koç burcu yükselmekte. Koç burcu yükseldiğinde bizler ne diyorduk? Enerji, hareket, inisiyatif alma, bir şeyleri başlatma, aksiyon alma, kötücül olarak böyle agresiflik, öfke, sinir, manipülasyon, bunlar Koç burcunun enerjileri dahilinde. Fakat gün haritasında element ve nitelik analizi yaptığımda Balık burcunun yükseldiğini görüyoruz. Evet, su ve ateşin dansı mevcut burada. Yani birbirine zıt elementler var. Bu da ne demektir? Çatışma enerjisini daha da çatışabilir hale getirir. Şöyle bakıyoruz. Elimdeki verilere bakacağım önce. Ne var? Ay Neptün karesi var. Bakıyorum. Ay Güneş karesi var. Kareler kareler. Plüto Venüs karesi var. Ve buradaki güzel olan tek şey Ay Venüs üçgeni. Evet. Şöyle baktığımda 17 derece Koç burcunun Sabyan derecesine bakmışım. Buraya notumu almışım. Burada da iki ağacın arasına gerilmiş rahat bir hamak, gergin bir hamak. Sabyan sembollerini ben size daha sonra böyle yorumlara yazarsanız istek üzerine anlatacağım. Bu da nedir biliyor musunuz? Çok çalışmak yerine rahatlamak için kendimize zaman ayıracağımız konuları gösterir. Kendinizi zorda hissettiğinizde bu Sabyan sembolü, iki ağacın arasındaki gergin hamak sembolü bize nerede duracağımızı, ne zaman durmamız gerektiğini, dinlenmemiz gerektiğini ve toparlamamız gerektiğini anlatan bir semboldür. Aynı zamanda şöyle de bir şey var. Şimdi 17 derece Koç burcu yükseliyor. 1-2 orb'dan da tabii ki çok sıkıntı olmayacak. Anın haritasında Part of liberty of person. Yani kişinin özgürlük noktası, kişinin özgürlüğünün bir parçası denilen bir Arap noktası. O hatta yani diyor ki günün enerjisi, o hengameyi, yorgunluğu, çatışmayı bırak, bırak, kendine bir gel, rahatla, bir akışta kal, bir kendini dinle, bir toparlan diyor. Toparlan, kendine gel açısı. Evet. Gel gelelim. Şimdi şu kare açıları bir tanımlayalım. Ay Neptün karesi. Hatta tam kare bunlar. Ay 25 derece yayda, Neptün 25 derece balıkta. Hayaller, hayatlar açısı. Tabii Neptün hayaller, Ay hayatlar. Sanat, güzellik içeren şeylerden etkilenme, hayal kurma hattını biraz kuvvetlendiriyor. Bu arada bakın ülkeler haritasını açmıyorum. Kişisel enerjilerden bahsediyorum, olur mu? O kısımlara da geleceğiz. Bu aralar böyle pişene kadar kişiler hattı üzerinden açıları tanımlayacağım. Daha sonra da rahatlarız zaten. Daha ciddi konulara gireceğiz. Evet, sanat, güzellik, estetiklik içeren konularda hayal kurma, fazla idealize etme, hayal etme pozisyonları. Bu Neptün'ün ay karesi yine alınganlık, hassaslık, kırılganlık, endişe, melankolik ruh halleri verebilir. Aynı zamanda aldanmaya, aldatılmaya meyilli. Bakın çünkü Neptün balık başrolde ve yüksek bir derecede, algolit derecede bağımlılıkların oluşabileceğini ve yalan söylemeye açık ortamlar. Bundan daha önce de bahsetmiştik biliyorsunuz. Ay Neptün karesi için daha fazla söyleyeceğim bir şey yok. Zaten hususi olarak bu önümüzdeki hafta içerisinde daha dikkatli olunması gerektiği hakkında öngörülerde bulunmuştuk. Aynı zamanda Mars'la Neptün'ün de bir karesi var. Bakın Neptün burada, şurada Ay var, tam altında da Mars var. Bu Neptün ikisine de kare yapıyor. Burada bir üçgen var. Neptün burada kalıyor. Biz bunu apex deriz. Onları da anlatacağım. Gelelim ikinci hattan Mars-Neptün karesine. Bu da hayal kırıklıkları. Mars'ın ikizlerde olmasından kaynaklı ikili ilişkilerde, ikilemlerde kalmayı, karar vermede zorlanmayı, dağınıklık, yorgunluk, odaklanmada problem. Çünkü zaten Neptün sis pus biliyorsunuz. Artı biraz da böyle güçsüz hissetme, hasta hissetme havası da mevcut, onu söyleyeyim.
Şu üçlü gerginlikte bir de burada şey var. Ay'la Mars da karşıt. Bakın tam şöyle. Burada Ay, burada Mars, şurada da Neptün var. Şimdi Ay'la Mars'ın karşıtlığını anlatayım. Nedir? Ani öfke patlamalarını getirir. Çünkü Mars saldırgan enerji, Ay güdülerimiz, zihnimiz, duygularımız, ani öfke patlamaları, artı ihtiyaçlarımızı karşılama konularında bir mücadele, böyle bir karmaşa, rekabet ortamı, rekabet enerjisini çok yükseltir bu. Kontrolsüzlük, böyle çabuk yatışılan ama tartışılan, yanar döner, agresif bir ortam, saldırganlık, bunların hepsini verir. Şimdi gel gelelim. Ay ile Neptün kare, Neptün'le Mars kare, Ay'la Mars bu kadar karşıt. Bu üçlü kombinasyondan olumlu çıkacak tek şey ne biliyor musunuz? Bunu siz gündeme de oturtabilirsiniz tabii. Tek olumlu şey karşıt görüşlerin, birbiriyle çatışan o görüşlerin ortaya yeni bir görüş doğurması. Başka hiçbir şey yok. Yani herkes konuşacak, konuşacak, konuşacak. Ortaya bir sürü yeni fikir çıkacak. Çünkü neden? Ay sınır aşımında. Ya Mars sınır aşımında. Tabii. Ne olacak sınır aşımında? Başıboş enerjisinin iyicil yanları mı çıkacak, kötücül yanları mı çıkacak belli değil. Açılar kötü, haliyle kötücül açıların böyle fıkır fıkır kaynadığı bir an olacak. Gelelim. Bakın bu hoş olmayan ortamı destekler nitelikte. Müsaadenizle bir yudum kahvemi alacağım. Ay Akules sabit yıldızında. Akules değil mi o? Yani Akuleus. Şimdi bu sabit yıldız Mars ve Ay formunda bir yıldız. Yani çekişmeyi böyle düşünün. Doğası Mars ve Ay çok ilginçtir. Bakın şu işe, Ay'la Mars gergin açıda karşıt yapıyorlar birbirlerine. Bu yıldız kötücül bir gezegenle kavuştuğu takdirde kişiye körlük verebilir. Tabii. Kişiye aynı zamanda böyle olayları kötü tarafından bakma, negatif kısmını alma enerjisini verir Akules sabit yıldızı.
Kişiye aynı zamanda ortalamanın üstünde de bir zihin verir. Yani bu çatışma hattını bakın, yani bugünün enerjisi çatışma. Yani bunun daha üstü yok. Kişinin çevresiyle ilgili inatlaşması, kavga etmesi, savaşması haliyle nedense bu çatışma ortamından kaynaklı, bakın çatışmadan kaynaklı, yani tamamen psikolojik ve sinirsel. Kişilerin hastalanma ihtimallerini kuvvetlendiren bir hava. Yani sağlık problemleriyle mücadele sebebiyet verebiliyor. Şimdi ne yapacağız? Hadi sorun bakalım. Ne yapacağız Burcu? Ne yapacağız Neptün derseniz takın kulaklıklarınızı, açın en sevdiğiniz müziği, kapatın dünyaya kendinizi, şartelleri de indirin, kimseyle tartışmamaya özen gösterin. Zaten Plüto da 29 Oğlak'ta, hatta 29 derece 50 dakikada dişler, kemikler zaten sızım sızım, bir de sinir, stres çatışmasını işin içine sokmayacağız. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Daha başka bir not almış mıyım? Bu arada şey de var. Hani Plüto'yla Venüs'ün karesi varmış. Üçgeni değil. Yani nedir? Sevgi alma vermek unsurlarında, konularında veyahut Venüs sadece aşk değildir, bak unutmayın. Aynı zamanda iyi bir stratejisttir Venüs. Yani sevgi alma verme konularında veya strateji konularında, strateji kurma konularında, parasal mevzularda yıkım. Şimdi geldi aklıma. Zaten para piyasaları nanay, değil mi? O yüzden riskli yatırımlarımıza da dikkat edeceğiz. Yani daha fazla şu an çok da hani diyeceksin ki kızım ne eşek gibi sırıtıyorsun, ne anlatıyorsun? Anlattın kareleri, karşıtları, anlattın gerginliklerini. Tabii anlattık ama ne yapalım? Günün enerjisi bu arkadaşlar. Bu enerjiler eninde sonunda değişecek. Çünkü gezegenler dönüyor, dünya dönüyor, ay dönüyor. Bu açılar burada kalmayacak. Bu konuda emin olabilirsiniz. Peki. Umarım severek ve beğenerek dinlemişsinizdir. Kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız, hatta biraz da yorum yaparsanız tadından yenmez, beni de çok mutlu edersiniz. Şimdi sizden feedback, geri dönüş bekliyorum. Yorumlara yazın lütfen.
Harita göstererek mi anlatmalıyım? Bu şekilde anlatmam sizin için çok daha iyi midir? Bu arada her gün her gün sadece günün açılarını anlatmayacağım tabii ki. Önemli konular olacak. Yeni aylarımız, dolunaylarımız olacak. Belki haftalık burç yorumlarımız olacak. Aylık, haftalık, yıllık yorumlarımız olacak. Aynı zamanda eğitim kıvamında derslerimiz olacak ve buradan tabii ki astrolojik gündemlerle canlı yayınlarımız olacak. Evet, bir sonraki yayında görüşmek üzere. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Tekrar tekrar ediyorum. Umarım kanalıma abone olursunuz. Yorum yapıp bildirimleri açarsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.